Üstadım, bu Fatih Sultan Mehmet'in gemileri karadan yürütmesiyle ilgili bir sual bu. Bazı tarihçiler böyle bir hadise olmadığını söylüyorlar. Sizin kanaatiniz nedir?
Öyle bir hadise olmadığını söyleyen tarihçiler, Fatih'in Müslümanlığından dolayı dehasını kabul etmek istemeyen din aleyhtarlarıdır. Böyle bir şey yoktur. Doğru olan şudur. Fatih'in bu işi nasıl yaptığına dair kat'i delil yoktur. İşte rivayetler var. Çünkü Osmanlı tarihinin başlangıcında vakanüvis diye bir memuriyet yok. Vaki olan hadiseleri yazan bir devlet memuru yok. İlk vakanüvis yüz elli sene sonra zuhur etmiş Aşık Paşazade. Kuruluştan yüz elli sene sonra. O da ne yapmış? Yaşlıları, emeklileri ziyaret etmiş tekkede, şurada, burada onlardan duyduklarını yazmış. Menkıbe başlangıç. Kat'i, kesin tarih değil. Öyle olmasa Süleyman Şah Ertuğrul'un babası diye film yapıyorlar. Ayyuka çıkmıştır ki Süleyman Şah Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuran Selçuklu şehzadesidir. Ertuğrul'un babası olmakla alakası yok. Ama bunu böyle yanlış olarak yazan vakanüvisler bile vardır, birbirinden alır. Çünkü bir vakanüvis kendi devrinin vakalarını doğru nakleder. Eskiyi özetler kendinden evvelkilerden. Biri yanlış yazdıysa o onu tekrarlar. Tarih yazmak çok zordur. Charles Seignobos diye bir adam vardır. Fransız. Asr-ı hazırda Avrupa Tarihi Siyasisi diye bir tarihi var. Asr-ı hazırda Avrupa Tarihi Siyasisini yazarken ön sözünde diyor ki, ben bu kitabı yazarken evimin önündeki caddede bir kavga oldu. Önce ilgilenmedim, sonra iş büyüdü. Merak ettim ne olmuş diye. Tarihi bıraktım, yazmayı bıraktım. Bu işin bir tahkikatını yapayım dedim. Mahalle bekçisi başka türlü anlattı. Yoldan geçen biri başka türlü anlattı. Kavgaya dahil olan başka. Ben merakım mucib oldu ya. Şu anda olan bir vakanın doğrusunu bulamıyorum. Bunların hangisi doğru söylüyor? Ne yaptımsa emin olacağım bir neticeye varamadım. Ya ben şu anda olan bir vakayı doğru tespit edemeyen ben, Şahit olmadığım vakaları nasıl doğru tespit edeceğim okuyucunun takdirine bırakıyorum. Tarih yazmak vebali muciptir. İnsanlar ölüler nasıl olsa kendilerini müdafaa edemez diye çala kalem yazarlar. Halbuki o ahirete giden adam, kendini müdafaa edemeyen adam ahirette sana galip gelir. Yaşayan adam gene sana cevap verir de kusur müterafikse mahsup edilir. Sen ona hakaret ettinse o da sana hakaret ettiyse mahsup edilir. Kanunen de böyledir. Ama ölü sana tek tarafı olarak borçlandın. Haksızlık ettin çünkü. Veballi bir iştir. Benim diyen adam kolay kolay kadılık da yapmaz, tarihçilik de yapmaz. Bu bir cesaret işidir. Fatih devri hakkında devrin vakanüvisi olmadığı için veya Aşık Paşa da bu hususta ilk vakanüvis tafsilatlı bilgi vermediği için bu nasıl olmuştur? İşte kazıklar üzerinde kayıklar mandalara çekilmiştir vesairedir diye bir rivayet var. Bu rivayete itiraz edenler var. Böyle bir şey olmamıştır diye bir şey yok. Çünkü donanma Halice inmiş. Zincire rağmen, Haliç'in ağzına gelmiş zincire rağmen donanma inmiş. Şurada Üsküdar'da bir Balaban Ağa tekkesi vardır. on beş yirmi sene evvel orası meyhaneydi. Şimdi belediye tamir etti. O meyhane olan tekkenin arkasında Balaban Ağa'nın kabri vardır. Ben o kabrin üzerine Allah şahit bira kasalarının, boşalmış bira kasalarının o mezarın üzerine yığıldığını gördüm. Çok değil, on beş yirmi sene evvel. İçeride bira veriyor millete, boşalan kasaları arkada, çünkü mezar duruyordu. Mezarın üzerine koyuyorlardı bira kasalarını. Bu Balaban Ağa bugünkü tır kolonisi mi diyelim, ne diyelim gibi manda sürüsü olan bir adamdı. Manda sürüsü. Hatta bu mandalar Osmanlı'nın son zamanına kadar bu Üsküdar meydanında meşhurdu. Eski dergilerde, gazetelerde o mandaların rıhtım yok, denize sokulup ıslatıldığına dair fotoğraflar var.
Gazetelerde Osmanlı'nın son zamanında bu manda sürüsüyle aynen Arabistan'da develerle kervan götürülüyor ya, büyük eşyayı bu taşıyordu Anadolu'ya, Anadolu'dan İstanbul'a. Anadolu'dan buraya yiyecek getiriyordu. Bugünkü tırların yaptığı işi yapıyordu. İşte o Balaban Ağa'nın bu tekkesi, bu işi Osmanlı yıkımına kadar yapan tekkenin kurucusu olan Balaban Ağa, Fatih devrinin adamıdır. Gemiler onun mandalarıyla çekilmiştir. Bu bilinen bir gerçektir. Ama bilmem vazelinli şeyler mi koydular gemilerin altına? Efendim şöyle mi yaptılar, böyle mi yaptılar? İhtilaflıdır. Tek nokta budur. Nasıl yapıldığına dair kat'i bir bilgi yoktur. Mandalarla çekildiğini, Dolmabahçe sırtlarından Kasımpaşa'nın üzerinden Halice gemilerin çıkarıldığı tarihi bir gerçektir. Bunu Bizans tarihleri de söyler, bizim tarihlerde söyler, bizim kaynaklarda söyler. Böyle bir şey olmamıştır iddiası ancak böyle o güne göre böyle bir başarının, böyle bir buluşun Fatih'e sağladığı itibarı kıskanan adamlar. Tıpkı şunun gibi. Eğer bugünkü AK Parti iktidarı kadroları dindar olmazsa, Türkiye'de on seneden beri gerçekleştirmiş olan kalkınmayı bütün komünistler elleri patlarcasına alkışlarlardı. Bu iktidarın kabahati ne? Şimdi ittifak etmişler aleyhine. Bütün din karşıtı, dine soğuk bakan ne kadar adam varsa hükümete karşı şu anda. Paralel, H D P, C H P ne varsa hepsi birleşmiş. Niye? Türkiye dindarlaşıyor diye. Dindarlar idare ediyor. Din karşıtlarına şans kalmadı. Sıkıntı buradadır. Tayyip Bey'i kaldırın, yerine bir solcu, Kılıçdaroğlu gibi sadece cenaze namazında görünen, onun da duası yok, abdesti yok diye zannettiği için. Veya Selahattin Timurtaş gibi cenazede bile görülmeyen. Aa şimdi seçim oluyor. Cuma tek kılınmaz. Farz-ı ayindir. Davutoğlu'ndan başka hangi siyasi liderin programında ara verip de Cuma'ya gittiğini görüyorsunuz? Ben ne Kılıçdaroğlu'nu gördüm, ne Bahçeli'yi gördüm, ne Demirtaş'ı gördüm, hiçbirini görmedim.
Yoksa ben de kusur görmek kastıyla mı bakıyorum diyeceksiniz. Sizin baktığınız televizyona bakıyorum. Gören varsa beni ikaz etsin. Bunlara cuma farz değil mi? İşte bu kadronun kabahati bundan. Fatih'i kötüleyenler de dindarlığından dolayı. Bunun bir misalini Halk Fırkası aleyhine çıkardığım kitaba koydum. Yüksek Ticaret Mektebi'nde bin dokuz yüz otuzlarda muallim olan Suphi Nuri İleri, Sevr'den Lozan'a diye bir kitabı var. Küçük bir parça aldım. Köpek yese kudurur. Daha fazlası Lozan kitabımda var. Bu mektep neşriyatıdır. Talebe Birliği'nin neşrettiği bir kitaptır. Fatih Hristiyanlığa hayrandı. Lakin Bizans'ı yendiği için zafer kazanmış biri olarak gururu mani oldu Hristiyan olmaya. Eğer Hristiyan olsaydı başımıza bu belalar gelmeyecek. Türk milleti dünyanın efendisi olacaktı. Buna benzer sözleri İsmet Paşa da Lozan dönüşü söylüyor, Karabekir naklediyor. Müslümanlık yüzünden bunca bela başımıza geldi. Müslümanlıktan çıksak bunlar bizi rahat bırakacaklar, bizden uğraşmayacaklar. Onun için de Hristiyan olmaya kalktılar. Fatih Hristiyan olmak istiyormuş da gururu mani olmuş. Ve kaç bin yıllık Türk milliyetçiliğini Arap'ın ümmetçiliğine tercih etti diyor. Bunu bir Türk profesörü söylüyor. Bir Türk mektebinde Müslüman evlatlarına söylüyor. Kitabından naklettim, görün. Şimdi bu adam gavur. Milliyetçiliğe feda etti ümmetçiliği. Ümmetçiliği de feda etti milliyetçiliği diyor. Ümmetçiliği kötü bir işe sahip. Türk milliyetçiliği dediği de Türk ırkçılığıdır. Kültür milliyetçiliği değil. Yoksa her millet kendi kültürünü, dilini, dilini, ananesini müdafaa eder. Bu Kürt içinde, Türk içinde, Arap içinde normaldir. Tabii bir şeydir. Hemşerini biraz tutarsın başka birine karşı. Yakınlık hissedersin. Bu insan tabiatıdır. İslam bunu reddetmez.
Akrabanı başkalarına tercih edersin. Bunlar reddetmez. Tabiat icabıdır. Ama sen senin kanından diye kafiri başka ırktan bir Müslümana tercih ediyorsan işte İslam bunu reddeder. Bunu men eder. Irkçılığı reddeder. Onun milliyetçilik dediği böyle ırkçılıktır. Ümmetçiliğe feda ettir. Şimdi bu adamın Fatih'i beğenmesini bekler misiniz? Elbette ki hayır. Bugünkü kafirler de aynıdır. El küfrü ümmetin vahide. Cumhuriyet Türkiye'si Cumhuriyet'in kuruluşuyla küfre esas aldığından tarihteki kafirleri takdir etti. Cengiz bir Moğol'dur. Camilere atla girmiş bir melundur. Cengiz Türk-Moğol İmparatorluğu diye okutuldu bize. Niye? Gavur gavuru seviyor. Timur Müslümanlığına rağmen hain, İslam düşmanı, melunu melain, Allah belasını versin. Ama mektep kitaplarında Timur alkışlandı. Ankara'ya gidin, Türk Ocağı. yirmi liraya cami satıldığı zamanda milyonlar sarfıyla Türk Ocağı yaptılar. Girişte sizi Timur'un kabrini resmeden bir şey karşılar. Sen bir Anadolu Türk'ü olarak Timur'u nasıl beğenirsin? İslam'a vurduğu darbeden dolayı beğeniyor. Yaşayan gavurlar tarihteki gavurlara muhabbet duyar. O Fatih bu işi yapmadı, bu yalandır, uydurmadır diyenler yaşayan gavurların tarihteki Müslümanlardan rahatsızlığının bir ifadesidir. Ve bu sözün hiçbir tarihi değeri, ilmi değeri yoktur. Başka bir sual.